Milletin Sesi, Milli Medyanın Merkezi, sizin televizyonunuzda ART'de. Kültür, sanat, politika sohbetlerinin zirvesi C Plan'da yine birlikteyiz. Şimdi kamuoyumuzun, siz değerli izleyicilerimizin yıllardır çok yakından tanıdığı, daha önce Genelkurmay bünyemizde, ordumuzda verdiği büyük mücadeleyle, yaptığı şerefli görevle hepinizin takdirlerini kazanan, son dönemde de yazdığı kitaplarla bizleri hala aydınlatmaya, bize ışık olmaya devam eden çok değerli bir komutanımız, albayımız Erdal Sarizeybek Bey ile beraberiz. Komutanım hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığın için izleyicilerimize ve programımıza ben hepsi adına teşekkür ediyorum ayrıca.
Sağ olun.
Sevgili komutanımızın Şemdinli'de sınırı aşmak, ya Gazi Paşa duyarsa, İhaneti Gördüm ve Hesaplaşma isimli daha önce sizlerin ellerinde olan okuduğunuz 4 kitabı vardı. Bugün ilk bize nasip oldu, ilk bizim programımıza. Dün baskıdan çıkmış bir kitapla ve Talabani'nin son Ankara'ya geldiği günü de içine alan güncel medya deyimiyle interaktif bir kitapla bugün bizlere konuk oldular. Son Harekat. Kod adı Yahuda diyor. Sevgili komutanım, öncelikle bunu sorayım. Yahuda, izleyicilerimizde ve kitabı vitrinlerde gören okuyucularımızda bir soru işareti oluşturacak ilk bakışta. İzleyicilerimize bunu öncelikle Yahuda nedir? Önce onu bir ifade edelim. Sonra bu kitap ve harekatla ilgili değerlendirmeye program içinde geçelim.
Evet. Şimdi kod adı Yahuda dememizin sebebi şu. Yahuda en basit tanımıyla Israil demek.
Evet.
İsrail'in ikinci bir adı, tarihte ilk kurduğu krallıklardan bir tanesi. Zaten bir tane devlet kurmuşlar. O da Yahuda'ymış. Daha sonra da o yıkılmış. Neden bu kitapta Yahudiler yer aldı ya da İsrail'in planı yer aldı? Çünkü şu an içinde bulunduğumuz, onca şehit verdiğimiz, kardeşin kardeşe düşman edilmek istendiği ortamda bu projeyi ortaya koyan ve bize uygulatmaya çalışan İsrail.
Yani şimdi kamuoyunda şöyle bir algı oluştu. Bilgi demiyorum, algı. Son harekatla ilgili, yani Güneş Harekatı'yla ordumuzun sınır ötesi son operasyonuyla, harekatıyla ilgili, Amerika ile ilgili soru işaretleri oluştu kamuoyumuzda.
Evet.
Ama siz burada Yahuda diyorsunuz ve İsrail diyorsunuz.
Arkasında da Amerika var.
Tamam. Ben hem kitabın ismini ve Yahuda'yı açmak için hem de algıyı bilgiye dönüştürebilmenin bir metodunu bulmak için sordum.
Yani şimdi bakın, bu son harekat ZAP harekatı değil. ZAP son harekatın ayak sesi. Ayak sesi bile değil. Nedir yani orada 240 tane teröristi bizim etkisiz hale getirmemiz Tarihi binlerce yıla dayanan Türk Silahlı Kuvvetleri için yani büyük bir başarı mıdır? Böyle mi göreceğiz? Hayır. O bizim gelecekte yapacağımız harekatın çok küçük bir parçası.
Peki
Son harekat daha başlamadı. Başlayacak.
ben onu ifade etmek için ısrarla üstüne gittim. Komutanımızın burada kitabına isim olarak verdiği son harekat dediği, sınır ötesi yapılmış olan Güneş Harekatı adıyla bilinen kamuoyunda silahlı kuvvetlerimizin yaptığı operasyonun atfen değil, bundan sonra oluşacak ve son darbeyi indirecek harekatın nasıl olması, ne olması ve son harekatın ne sonuç vermesi gerektiğiyle ilgili açılımları var.
Evet. Evet.
Şu anlaşılmamalı, yani son harekat Güneş Harekatı'nı kapsayan bir ifade değildir.
Değil.
Burada Hakkari, Şemdinli, Yüksekova, Alan, Tütün karakollarımızın, Aktütün karakolumuzun İran'a ve Irak'a sınır ötesi yapılan 90'lı yıllarda harekatlarımızdan yola çıkılarak, onlar örneklenerek bundan sonra oluşabilecek yolla ilgili açıklamalar var.
Evet.
Bu son harekatı biraz programımızın sonuna doğru bırakalım.
Tamam.
Başımızda asırlardır bir terör belası var. Yüzlerce yıldır bu devam ediyor. Bir kan davası devam ediyor.
Evet.
Bunun adı bir gün A, bir gün B, bir gün C, bir gün X, bir gün Y, bir gün Z. İsimler değişmiş.
Evet.
Ön plandakiler bazen Hans, bazen George, bazen Hasan Sabbah, bazen Şeyh Said, bazen Öcalan olmuş.
Evet.
Aynı sahne, alan değişmemiş. Hep aynı güzergahtan gelinip vurulmuş. Ana çıkış sebepleri hep aynı. Oyun aynı, senaryo aynı, figüranlar değişiyor. Bu son dönemde de kullanılan ana argüman demokrasi, özgürlük, insan hakları, evrensellik gibi, kardeşlik gibi argümanların arkasında bir şeyler var. Ve bu argümanların yanında da hep kan ve silah var. Evet. Sevgili komutanım, siz sahada, operasyonlarda ömrünü tüketmiş bir insansınız. Siyasi bir talebi olmayan, yani devlet olmak istemeyen, yönetmek istemeyen, erk sahibi olmak istemeyen bir terör örgütünü dünya tarihi kaydetmiş midir? Böyle bir örgüt var mıdır?
Yok. Yok. Kamuoyunun yanlış fikre veya kamuoyunun yanlış oluşturulmasının arkasında Yahudi medyası var. Yani öyle bir, bakın size basit bir şey göstereceğim, bu sorunuza cevap. Lütfen şunu izleyenlere gösterir misiniz?
Buyurunuz komutanım.
Bakın burada ne yazıyor? Öcalan'a 18'lik sevgili. Öcalan kim? Osman Öcalan 1991 yılın.
İmralı'daki bebek katilinin kardeşi, örgütün ilk kurulduğu günden beri yanında Bingöl'deki ateşkes, sözde Talabani'nin ateşkes sürecinde o kadar askerimizin katliam emrini veren çetebaşının piyonlarından birisi.
Evet kardeş. 2 numaralı ismi. Evet. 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 Nerede şimdi bu? Süleymaniye'de. Ne iş yapıyormuş? Fırıncı.
Ekmek mi yapıyormuş?
Evet. Bakın bu Yahudi medyası, bu teröristi, bu katili bize Süleymaniye'de oturan fırıncı olarak takdim ediyor. Ve bir kızla evlenmesinde iş adamı olarak takdim ediyor.
İş adamı.
Şimdi Öcalan terörist değil mi? Süleymaniye'de peşmerge kıyafeti giydiği zaman teröristlikten çıkıyor mu?
O zaman şöyle mi söyleyeceğiz komutanım? Dağda olursa terörist, fırıncılık yaparsa iş adamı, peki Türkiye'de olursa milletvekili mi oluyor?
Evet. Evet. Milletvekili de var, medyası da var, siyasi kol kanatları da var. Demin sorduğunuz sorunun yani net cevabı şu. Oynanmak istenen bize bir ihanet oyunu var. Yani bizim artık fazla zamanımız yok. Yani konuları çok detaylı açıp değerlendirecek zamanımız da yok.
Aslında buna gerek de yok artık.
Gerek de yok. Sokaktaki çocuğa sorsanız bu Amerika ne yapmak istiyor? Bu Israil ne yapmak istiyor? Avrupa Birliği ne yapmak istiyor diye.
Yerli işbirlikçileri mütareke ve müzakere basını ne yapmak istiyor?
Evet. İnanın bana ilkokul çocuğu artık biliyor.
Evet.
Yani bir karar aşamasındayız. Oynanmak istenen oyun ne? Bunun haritaları yayınlandı. Bunun projesi yayınlandı. Israil için yaşam stratejisi diye.
Evet.
Diyor ki Israil Orta Doğu'da yaşayabilmesi için çevresindeki ülkeleri etnik köken ve dini mezhep temelinde parçalayacak, bölecek ve yönetecek.
Mümkünse uzun kısa esmer sarışın şişman zayıf olarak dahi bölünmeli.
Evet. Bölünsün ki birbirlerine düşsünler.
Yönetmelisi ve kontrolü kolay olsun.
Yönetmesi, kontrolü kolay olsun. Bunun ilk adımını Irak'ta attılar. 1925'te bunun adı Şeyh Said'ti. Demin sorunuza geleceğim.
Evet.
O zaman İngiltere'ydi.
Arkadaki.
1990'lı yıllarda bunun adı önce PKK oldu. Arkasında Israil ve Amerika oldu.
Peki bugünkü isim kim?
Değişen bu. Bugünkü isim esas projenin ekonomik mimarı Amerika Birleşik Devletleri, siyasi mimarı İsrail'dir.
Peki komutanım, şunu da konuşalım o zaman. PKK'nın arkasında Amerika ve Israil desteği olduğu çok açık ve net.
Kim var? Evet. Genelkurmay Başkanımız söyledi bunu.
Hayır, bu çok açık ve net.
Evet. Net.
Biz kamuoyu bildiğimizde konuşuruz.
PKK'nın arkasında bu var.
Evet.
Amerika'yı işgal eden, Irak'ı işgal eden yine Amerika.
Irak'ı. Amerika.
Peki bizim müttefikimiz, bize sıcak istihbarat veren yine Amerika.
O da Amerika. İşte bu.
Aslında cevap gayet açık değil mi?
Şimdi durun. O zaman şunu konuşmamız gerekiyor. Amerika neden izin verdi? Bunu şöyle kısaca bir açalım.
Buyurunuz.
Bakın Eylül 2007 ayında Şırnak'ta bir komando birliğimizi pusuya düşürdüler.
Evet.
13 şehit verdik. Yine Şırnak'ta bir köyümüze baskın yaptı teröristler. 14 tane vatandaşımızı kurşuna dizdiler.
Evet.
Orada da 14 şehit verdik. Ve Türk milleti sokağa döküldü. Dedi ki bir dakika, benim siz egemenlik hakkımı geçici olarak kullanıyorsunuz. O zaman bunun hesabını sorun. Şehidimizin kanı yerde mi kalacak dedi. Girin. Irak'a girilecekse girin dedi.
Evet.
Ve hükümetin çünkü terörle mücadele niyeti yok. Yani ben bunu çok iddialı söylüyorum. Bir tane hükümet yetkilisi çıksın desin ki biz 2002'den beri geldik, hizmet ediyoruz bu ulusa, bu millete.
Buyurun komutanım.
Desinler ki